İzleyiciler, bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Yine yanımda çok değerli MASTÖB Yönetim Kurulu Başkanı ve ayrıca Yeni Malatyaspor Başkanı. Kısaca bugünle ilgili kısaca düşüncelerinizi alabilir miyim?
Evet, öncelikle bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Ben sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Annemizin, annelerimizin, eşlerimizin, ablalarımızın, kardeşlerimizin, kızlarımızın bugün Dünya Kadınlar Günü, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Vatanımıza, milletimize inşallah hayırlı, her zaman onlar hayırlı işler yapmıştır kadınlarımız.
Evet.
Onun için hayırlı olmasını diliyorum. Biz Malatya Sivil Toplum Örgütleri olarak, MASTÖB olarak e, kadın kollarını kurduk. Yeni olmamasına rağmen bugün e, çok e, bir ilk toplantılarını yaptılar. Arada bir ufak tefek istişare toplantı yaptılar ama bugün bir e, geniş çaplı bir toplantısı oldu. Bugün de sekiz Mart Kadınlar Günü'ne denk geldi. E, ben burada e, kadın kollarının başkanımıza, yönetimine, bütün arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu salonu bugün doldurdular. Çok anlamlı bir gün. Çok bizim için çok anlamlı. MASTÖB olarak biz de artık bundan sonra her zaman veriyorduk ama kadınlarımıza değer verdiğimizi, kadınlarımızın yanın, yanında olduğunu e, her zaman inşallah biz arkasındayız. Bugün olduğu gibi her zaman biliyorsunuz kadınlar gerçekten arka planda duruyor ama e, bizim başarımızın arkasında onlar var. Onlar e, e, önemli. Bundan sonra da inşallah biz kadınımıza, eşimize, dediğim gibi kardeşlerimize hepsine sahip çıkarız. Ben tekrar Kadınlar Günü'nü, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum, tebrik ediyorum.
Evet başkanım, ben sana sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Biliyorsun Cuma günü de Malatyaspor'un e, gecesi vardı. Kısaca bir de Malatyaspor'la ilgili birkaç cümleni alabilir miyim?
Evet. Evet, biliyorsunuz altı Mart Cuma günü çok geniş çaplı bir Malatyaspor'umuzun destek gecesi vardı. O destek gecesinde gerçekten salonu doldurdular. Bin kişiye yakın. Hem evet, ciddi bir katılım vardı.
Ciddi bir katılım vardı.
Ciddi bir katılımın yanında e, gerçekten orada çok önemli bir şeydi. Bütün e, bürokratlarımız, iş adamlarımız, dernek başkanlarımız, e, ben burada e, başta Sayın İstanbul e, Valimize çok teşekkür ediyorum.
Valimiz.
E, Malatya Valimize çok teşekkür ediyorum. E, milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum. Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Battalgazi, Yeşilyurt Belediye Başkanımıza, savcılarımıza, hakimlerimize, S T K'larımıza çok çok teşekkür ediyorum. Bütün herkes oradaydı, o fotoğraftaydı.
Milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, S T K'larımız, taraftarlarımız, iş adamlarımız hepsi o fotoğraftaydı. O çok önemliydi. Malatya'nın birliği için, beraberliği için gerçekten o gece evet bir destek gecesiydi ama çok anlamlıydı. Herkesin bir arada olması, her düşüncedeki, düşüncedeki insanın orada olması ayrı bir gurur verdi bize. Gerçekten ben bütün katılımcılara, o akşam bizleri yalnız bırakmayan, Yeni Malatya Spor'u yalnız bırakmayan, yanında olan bütün Malatyalı hemşehrimize canı gönülden çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten önemli bir geceydi ve son zamanların en büyük katılım olan ve birliği, beraberliği sağlayan bir geceydi.
Bir geceydi.